Yapay zekayı düşündüğümüzde aklımıza ne geliyor? Kodlar, algoritmalar, süper bilgisayarlar. Peki sana şunu sorayım. Bu teknoloji gerçekten dijital mi? Ya sana yapay zekanın kaderinin binlerce yıldır bilmediğimiz, ilkel sayılabilecek bir metale bağlı olduğunu söylesem? Adı bakır. Ne manşetlerde ne trend listelerinde. Şu anda yapay zeka çağının en sessiz oyuncularından olabilir. Çünkü her yapay zeka modeli, her veri merkezi, her süper bilgisayar önce elektriğe, sonra bakıra muhtaç. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlar sadece büyük resmi anlamak içindir. Eğer yapay zekanın arkasındaki görünmeyen altyapıyı merak ediyorsan doğru yerdesin. Yapay zeka soyut bir şey gibi anlatılıyor. Sanki sadece ekranda yaşayan bir yazılım. Ama gerçek şu: yapay zeka fiziksel bir dünyaya bağımlı. Veri merkezleri, süper bilgisayarlar, enerji hatları, soğutma sistemleri ve tüm bu sistemlerin ortak bir noktası var. Elektriğin ve verimin kusursuz iletimi. İşte burada bakır devreye giriyor. Bir veri merkezini küçük bir bilgisayar gibi düşünme. Burası bir enerji çanağı. Büyük bir yapay zeka veri merkezi yüzlerce kilometre kablolama içerir ve sadece 1 megawattlık bir kapasite için 20 ila 40 ton bakır kullanılır. Yapay zeka veri merkezleri ise klasik merkezlerden çok daha yoğun. Daha fazla işlem, daha fazla ısı, daha fazla enerji. Yani daha fazla bakır. Bakır talebi sadece yapay zekadan gelmiyor. Elektrikli araçlar, otonom sürüş, akıllı sensörler. Bir elektrikli araç içten yanmalı bir araca göre 3 ila 4 kat daha fazla bakır kullanır. Şimdi bunu milyonlarca araçla çarp. Yapay zeka beyinse elektrikli araçlar onun sinir sistemi. Yapay zekanın bir başka sorunu daha var. Enerji. Yapay zeka sistemleri inanılmaz miktarda elektrik tüketiyor. Bu yüzden çözüm yeşil enerji gibi görünüyor. Güneş, rüzgar, akıllı şebekeler. Ama ironik bir gerçek var. Bu sistemlerin tamamı bakır yoğunluğu ile çalışan teknolojiler. Yani yapay zekayı yeşil yapmak için daha fazla bakıra ihtiyaç var. Buradaki kritik soru şu: talep bu kadar hızlı artarken bakır arzı buna yetişebiliyor mu? Cevap net. Hayır. Çünkü bakır üretimi yapay zeka gibi ölçeklenebilir değil. Yani bir bakır madeni bulmak, keşfetmek, izinlerini almak, altyapısını kurmak ve üretime geçirmek 10 ila 15 yıl sürebiliyor. Üstelik bu sadece zaman meselesi de değil. Çevresel izinler giderek zorlaşıyor. Su kullanımı, doğa tahribatı, karbon ayak izi. Birçok ülkede maden projeleri ya erteleniyor ya da tamamen iptal ediliyor. Diğer tarafta politik riskler var. Bakır üretiminin büyük kısmı birkaç ülkeye sıkışmış durumda. Grevler, vergi artışları, devlet müdahaleleri ve bir de görünmeyen bir sorun var. Yeni bulunan bakır yatakları eskisi kadar zengin değil. Yani daha fazla toprağı kazıyorsun ama daha az bakır çıkartıyorsun. Sonuç, yapay zeka ve enerji dönüşümü hızlanarak ilerliyor. Bakır ise doğası gereği yavaş. İşte bu dengesizlik Bakırı sıradan bir metal olmaktan çıkarıp stratejik bir noktaya taşıyor. Büyük fonlar genelde şuna bakmaz: Bugün ne konuşuluyor? Şuna bakar. Bu sistem neyin üzerinde ayakta duruyor? Yazılım hisseleri manşetleri doldururken New York'ta, Londra'da, hatta Asya finans merkezlerinde daha sessiz bir soru soruluyor. Bu teknolojinin altyapısı neye dayanıyor? Son dönemde yayımlanan birçok kurum raporunda yapay zeka yatırımlarının sadece yazılımla sınırlı olmadığı, enerji ve iletişim altyapısının kritik hale geldiği vurgulanıyor. Ve bu noktada bakır tekrar masaya geliyor. Çünkü teknoloji değişebilir, yazılım güncellenir, çipler eskir ama elektriğin üretimi fizik kurallarına bağlıdır. Finans dünyasında buna şöyle bakılır. Geçici heyecanlar gelir geçer ama altyapı yatırımları uzun vadeli düşünülür. Bu yüzden bazı büyük fonlar doğrudan teknoloji hissesi yerine o teknolojinin çalışmasını sağlayan temel girdileri izler. Bakır burada bir vaat sunmaz, bir hikaye satmaz ama şunu söyler: Ben olmadan bu sistem çalışmaz. İşte bu yüzden bakır hızlı kazanç peşinde koşanları değil, sabırlı ve temelli düşünen yatırımcıyı çeker. Elbette riskler var. Yapay zeka balonu patlayabilir mi? Küresel resesyon olur mu? Alternatif metaller devreye girer mi? Hepsi mümkün. Ama şu gerçek değişmiyor. Bugün bakırın tam bir alternatifi yok. Risk bakırda değil, zamanlamada. Yapay zeka göz kamaştırıyor, manşetleri süslüyor, beklentileri yükseltiyor. Geleceği yeniden yazıyormuş gibi gösteriyor. Ama finans dünyasında gerçek güç sessizdir. Bakır konuşulmaz, vaat etmez, gündem olmaz. Ama bugün veri merkezlerinden enerji hatlarına kadar geleceğin altyapısını taşır. Bu videoda anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız fiyat tahmini yapmak değil, büyük resmi birlikte okumaktır. Unutma, kazananlar sadece trendi kovalayanlar değil, o trendin hangi temelin üzerine kurulduğunu görenlerdir. Eğer bu bakış açısı sana mantıklı geliyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda yazmayı unutma. Çünkü burada bağıran başlıklar değil, soğukkanlı analizler konuşur. Burası Buz Gibi Finans.